3 Kasım Pazar günü Sarı Kırmızılı ekrana hoş geldiniz. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Malum futbol takımımız Tottenham maçına hazırlanıyor. Bu maç öncesinde medya programı da belli oldu. Bakalım detaylar ne şekildeymiş.
Galatasaray'ımız UEFA Avrupa Ligi'nde İngiltere temsilcisi Tottenham'la Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde karşılaşacak. Sarı Kırmızılı ekibimiz mücadele öncesinde son antrenmanını 6 Kasım Çarşamba günü saat 17.30'da Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirecek ve idmanın ilk 15 dakikası basına açık olacak. Antrenman öncesinde saat 16.30'da teknik direktörümüz Okan Buruk ve bir futbolcumuz basın toplantısı düzenleyecek. Rakibimiz Tottenham'ın basın toplantısı aynı gün saat 19.10'da ilk 15 dakikası basına açık olarak gerçekleştirecekleri son idmanı ise saat 19.50'de Ali Sami Yen Spor Kompleksi'nde yapılacak.
Victor Osimhen Galatasaray'da ilk formasını giydiği maç olan 14 Eylül'den bu yana başarılı bir grafik çiziyor.
Yaz transfer döneminde kadromuza katılan ve transferi dünya çapında büyük ses getiren Victor Osimhen, Galatasaray'ımıza çabuk uyum sağladı. Nijeryalı santraforumuz ilk maçına çıktığı 14 Eylül'den bu yana müthiş bir grafiğe imza attı. 5-0 kazandığımız Çaykur Rizespor maçında yaptığı asistle galibiyetimize katkı sunan Victor Osimhen, Kadıköy deplasmanında 3-1 kazandığımız Fenerbahçe müsabakasında da Mertens'e çok şık bir gol pası verdi. UEFA Avrupa Ligi'nde evimizde 3-1 önde noktaladığımız PAOK maçında da asiste imza atan Osimhen, ilk gollerini ise duble yaptığı Kasımpaşa maçında attı. 25 yaşındaki futbolcumuz Antalya'daki şık rövaşata golü ve Beşiktaş derbisindeki golüyle yine sahneye çıkmayı başardı. Üst üste 3 maçta gol atan Osimhen 2014-2015'te 7 gol 2 asistlik performansıyla Gomis'ten bu yana Galatasaray formasıyla ilk 5 lig maçında da gol katkısında bulunan ilk oyuncu oldu. Nijeryalı yıldızımız bu süreçte 4 gol atıp 2 de asist yaptı. Victor Osimhen'in Süper Lig'de 319 dakika süre aldığı 5 maçta gol beklentisi 3.10, maç başına şut sayısı 4.6 oldu. Kısa sürede Galatasaray'ımıza uyum sağlayan Osimhen çalışkanlığı ve aidiyet duygusuyla saha içinde önemli bir katkı verirken taraftarımızın da sevgilisi olmayı başardı.
Galatasaray Petrol Ofisi kadın futbol takımımız Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi 7. haftasında Amed Sportif faaliyetlerle karşılaştı. Florya Metin Oktay tesislerinde oynanan bu mücadeleyi Galatasaray 4-1 kazandı.
Galatasaray Petrol Ofisi Kadın Futbol takımımız Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nde 7. hafta maçında Amed Sportif Faaliyetler ekibini konuk ediyor sevgili seyirciler. Florya Metin Oktay tesislerinde Galatasaray Petrol Ofisi Amed Sportif Faaliyetler maçı başlıyor. Başarılar Galatasaray. Niko. Ebru'nun baskısı vardı. Top kaybı geliyor Ahmet'te. Diallo. Berna bekletmeden ortası Berna'nın ceza sahası içerisinde şimdi Andrea Staskova kaleciyle karşı karşıya, Staskova attı golünü, yaptı sevincini Andrea Staskova. Ancak orada pasın da hakkını vermek gerekiyor. Arzu Karabulut çok iyi bir asist Arzu'dan, hiç bekletmeden Andrea Staskova'yı gördü. Andrea Staskova karşılaşmada golü kaydeden isim oluyor. 5. dakikada Galatasaray Petrol Ofisi 1-0 öne geçiyor karşılaşmada sevgili seyirciler. Bir pas hatası geliyor Jasmine'den. Bakaradze ile anlaşamadı. Nana. Bahar kaptırdı Nana. Ebru girdi araya şimdi. Ebru Diallo da koştu. Diallo'ya doğru gelir mi? Diallo kaleciyle karşı karşıya. Hapsotu Diallo. Ben yıkılmam yıkarım dedi. İki oyuncuyu görüyorsunuz yerde kaldı. Diallo attı golünü. Hapsotu Diallo 4. golüne ulaşıyor ligde sevgili seyirciler. Çok güzel pas. Ebru Topçu'dan. Emine Ecem. Eda arkadaşlarına gelin dedi. Şimdi Andrea çok iyi döndü. Andrea sol tarafta Arzu vardı. Arzu'yu gördü. Arzu. Arzu vuruyor Meryem. Ecem. Berna. Güzel kontrol. Berna güzel de pas. Çok iyi pas şimdi Berna'dan. Andrea Staskova kaleciyle karşı karşıya. Kaleci attı. Andrea geçti. Andrea! İnanılmaz çıkıyor top. Kaldırdı kafasını. Kristina Bakaradze. Bakaradze. Şimdi Ecem Cümert. Andrea Staskova. Andrea Staskova gidiyor. Ceza sahasına girdi. Kaleciyle karşı karşıya. Andrea Staskova! Andrea Staskova çok rahat, çok profesyonel. Takımımızın 3. golünü kaydediyor Andrea Staskova. Kendisinin ikinci golü. İlk yarıda 3-0'ı buluyor Galatasaray. Arzu'nun önünde kaldı şimdi top. Arzu Andrea'yı gördü. Andrea. Andrea! İnanılmaz bir top kaçıyor. İnanılmaz bir şut.
Neslihan. Neslihan. Neslihan arapası Nana'ya doğru. Gamze çıktı kalesinden. Nana'nın önünde kalan top. 3-1 oluyor skor. Arzu. Arzu geçti rakibini. Güzel pas Ebru Topçu'ya. Ebru ceza sahasına girdi çıktı. Diallo ortası Arzu'ya gelmedi. Şimdi ceza sahası önünde Kristina Bakaradze. Sol tarafta Ecem Cümert'i gördü. Ecem. Ecem ilk rakibini geçti. Faul. Bugün sabah saatlerinde açıklandı. Öğlen saatlerinde oyunda kendisine yer buluyor. Teknik direktörümüz Metin Ülgen tarafından ilk kez bu sezon forma giyiyor. Oyundan çıkan isim de Hapsatu Diallo. İşaret geldi. Ebru geliyor. Ebru kaleye doğru, Ebru vurdu. Top dışarı şimdi çıktı. Ecem Cümert yeniden bir orta gelecek. Ecem direkt kaleye vurdu. Top üstten out'ta. Top Ebru'da kaldı. Ebru çok güzel pas Arzu Karabulut'a doğru. Arzu Meryem de çıktı kalesinden, kale boş. Arzu Karabulut gidiyor. Arzu çok açı olarak dar pozisyonda, top dışarı çıkıyor. Arzu. Sebastin. Sebastin ilk rakibine geçti. Kaleciyle karşı karşıya pas verdi. Üçüncü golü attı. Andrea Staskova golü attı. Asisti yapan Sebastin. Hat-trick günü Andrea Staskova'da. Galatasaray Petrol Ofisi 4, Amed Sportif Faaliyetler 1. Karşılaşmada 3 golü Andrea Staskova kaydetti. Bir gol Diallo'dan geliyor. Galatasaray Petrol Ofisi kadın futbol takımımız Nijeryalı hücum oyuncusu Sebastian'la bir senelik sözleşme imzaladı. Galatasaray Petrol Ofisi profesyonel futbolcu Flourish Chioma Sebastian'le bir yıllık sözleşme imzaladı. 2004 doğumlu hücum oyuncusu kariyerine ülkesi takımlarından Unich'le başladıktan sonra sırasıyla Bayers Queens ve Rams formalarını giydi. Nijerya futbolunun en önemli genç yeteneklerinden biri olarak gösterilen Sebastian, 2022 ve 2024 yıllarında düzenlenen U20 Dünya Kupası'nda Nijerya formasını terletti ve çeyrek final başarısı gösteren ülkesinin öne çıkan oyuncularından oldu. Florya Metin Oktay tesislerinde düzenlenen imza töreninin ardından yeni transferimiz kanalımıza da açıklamalarda bulundu.
I'm very happy to be here once again. I'm happy to wear the Galatasaray jersey. I'm happy to be here. I'm glad. My goal here is to help the team achieve their goals and to get to the Champions League back, and also for my own benefit, I'm here also to make a name to the team.
Ve basketbola geçeceğiz. Galatasaray tekerlekli sandalye basketbol takımımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Vakıflarla deplasmanda karşı karşıya geldi. Rakibini takımımız farklı mağlup etti.
Hızlı geldik. Enes potaya gitti ve bu sezonki ilk sayılarımız Enes'te geliyor.
Engelsiz Aslanlar yeni sezona farklı başladı. Galatasaray tekerlekli sandalye basketbol takımımız Süper Lig 2024-25 sezonunun birinci haftasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Vakıflar takımına konuk oldu. Lefkoşa'daki Atatürk Spor Salonu'nda oynanan maç Galatasaray Televizyonu YouTube kanalından da canlı olarak yayımlandı. Sarı Kırmızılı ekibimiz müsabakaya Brown, Selvi, Ferit, Enes ve Manning 5'i ile çıktı. Manning ve Mücahit'le etkili olduğu ilk periyodu 25-22 önde geçen takımımız ikinci çeyrekte savunma sertliğini artırarak farkı açtı ve soyunma odasına 53-26 üstün gitti. Üçüncü çeyrekte dengeli bir oyun sonrası final periyoduna 60-38 önde giren Engelsiz Aslanlar hızlı hücumların yanı sıra çember altını da iyi kullanarak farkı yükseltti ve mücadeleyi 153 kazandı. 5 basketbolcumuzun çift haneli sayı ürettiği müsabakada Manning 26 sayıyla en skorer oyuncumuz oldu. 16'şar sayı üreten Ferit, Matti, Enes ve 14 sayı atan Mücahit galibiyete önemli katkı verdi.
Öncelikle hayırlı olsun. İnşallah kazasız belasız şampiyonluklarla dolu. Bu sene gerçekten de önemli değişikliklerle başta ben, ondan sonra tekrar Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya hedefleyen önemli bir kadroyla başladık. Elbette ilk maç bir adaptasyon süresi var. Kimya, kimya oturacak. Ama güzel bir sonuç oldu. Ve doğru yolda ilerlediğimize inanıyoruz. Biz hep o şekilde ilerledik. Şimdi de inşallah hem Fikri'yle, benim için çok büyük bir gurur. Ona devretmemiz tabii antrenörlük kısmını ben yine arkasındayım. Hep beraber yapıyoruz. Ondan sonra işte yeni transferlerimiz Lee, Harrison Brown, Lee Shane Manning, Harrison Brown, Mateus Filipski, Mete Sarı bizim Türk sporcumuz. Onlarla beraber ve eski kadromuzla, gençlerle beraber ben hep 2008'deki kadroya benzetiyorum bunu. İşte Tuçek, Justin, ondan sonra Hüseyin, Matt Scott'lı takıma. Yanında da Türk milli takımdan sporcularımız vardı en üst seviye. Enes'le Mücahit gibi. İnşallah aynı şeyi, o seriyi, o 5 kupalık seriyi yakalayacağımızı düşünüyorum.
Tabii öncelikle galibiyet için tabii mutluyuz. Bu sene kadromuzda yeni değişiklikler var, sistemlerimizde yeni değişiklikler var. Hoca zaten, Sedat Hocam gerekli şeyleri söylemiştir ama yeni bir şeye gidiyoruz artık, yani yapılanma gibi demeyelim de bir kan değişikliği gibi bir enerji değişikliği olsun diye. Hani çünkü bir şey dönemi geçirmiştik, duraklama dönemi gibi bir şey geçirmiştik. Hocam sağ olsun bu görevi bana layık gördü. Kendi elleriyle kendi kurduğu, bu seneki kendi kurduğu takımı, güçlü kadroyu benim ellerime teslim etti. Elimizden geldiğince beraberiz. Tabii ki onun desteği hiçbir zaman benim yani arkamda her zaman. Her zaman yanımda, bench'te de görüyorsunuz zaten beraber yine fikir alışverişi sürekli yapıyoruz. Sürekli diyalog halindeyiz. İnşallah bu sezon inşallah çiftli kupayla bitirmeyi hedefliyoruz. Finaller de burada. Bizim en büyük hedeflerimiz Şampiyonlar Ligi'dir. Şampiyonlar Ligi finali burada. Burada kendi evimizde bu Şampiyonlar Ligi kupasını tekrar kaldırmak istiyoruz yani.
Maça iyi başlamadık ama sonradan savunmada şiddetimizi arttırdık. Güzel bir galibiyet aldık, farklı bir galibiyet. Kıbrıs takımı da bu sene oldukça güçlü bir takım oluşturmuş. İlerleyen haftalarda can yakacağını düşünüyorum. Üçüncü hafta Fenerbahçe maçı var. Adım adım o maça hazırlanarak daha iyi noktaya gelmek istiyoruz. Galatasaray'ın oynadığı her müsabaka, her kupa, her Şampiyonlar Kupası biz adayız hepsine. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyoruz. Final Four'un ev sahibiyiz. Bunun için çok iyi bir kadro kuruldu. Öncelikle başkanımıza, yönetim kurulumuza çok teşekkür ediyorum. Bu sene özellikle taraftarlarımızdan maçlarımızı Başakşehir Emlak Konut Spor Kompleksi'nde oynayacağız. Taraftarları bizi yalnız bırakmamasını istiyorum. Özellikle bu sene. Çünkü çok iyi bir kadro kuruldu. Çok emek verildi. Dünyanın en iyi oyuncuları şu anda bizde. Ama tabii ki isimler kazanmıyor. Sahadaki oyun kazanıyor. Bunu da ilerleyen haftalarda daha net bir şekilde göstereceğiz.
İnşallah Galatasaray tekerlekli sandalye özlenen performansı tekrar gösterecek ve Avrupa şampiyonu olacak. Biz de bunu İstanbul'da yaşayacak inşallah gelip görüp. Tabii ki tekerlekli sandalye ve diğer branşları da ağırlamaktan mutluluk duyacak ama KKTC'nin bir spor ambargosu var. Bunu kıramadık. Ne yazık ki tek tekerlekli sandalyeyle bunu kırabiliyoruz. Üzgünük, ancak İstanbul'a gidip takımı desteklemekten başka çaremiz yok. Ama biz Galatasaray TV ile şampiyonluk balolarıyla burada adımızı duyurmakta başarıyoruz. İnşallah daha güzel günler, daha güzel Galatasaray futbolcularını diğer branşlarda da voleybolcular, basketbolcular burada ağırlamaktan, antrenman dahi olsa, kamp dahi olsa yaptırmaktan Sevinç duyacak. İnşallah bunu başarabiliriz ilerleyen zamanlarda.
Kıbrıs'ta Galatasaray'ın bir branşının gelmesi bile bizim için çok büyük bir mutluluk. Gönül ister ki diğer branşları da burada ağırlayabilmek. Tabii o biraz zor ama öncelikle Galatasaray takımımızı tebrik ediyorum. Bugün çok güzel bir galibiyet yaşadık. Biz de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Galatasaray Taraftarlar Derneği olarak takımımızın yanındaydık. Talat Başkanımızla beraber. Siz Galatasaray TV'yi de kutluyorum. Çok güzel bir yayın oldu. İnşallah yolun sonu şampiyonluk ve Avrupa şampiyonluğu diye buradan şimdiden diliyorum ve başarılar diliyorum.
Galatasaray tekerlekli sandalye basketbol takımımız Süper Lig'in ikinci haftasında 9 Kasım Cumartesi günü Beta Enerji Adana'yı konuk edecek.
Bir bilet iki maç. Galatasaray erkek basketbol takımımız evinde Prometheus ve Beşiktaş'la karşı karşıya gelecek. Bu iki maçı bir biletle izleyebileceksiniz.
Galatasaray erkek basketbol takımımız Basketbol Şampiyonlar Ligi ve Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde iki önemli maçta 4 gün arayla Basketbol Gelişim Merkezi'nde parkeye çıkacak. Basketbol Şampiyonlar Ligi'nin 4. haftasında 5 Kasım Salı günü saat 20'de Yunanistan temsilcisi Prometheus Patras'ı ağırlayacak olan Sarı Kırmızılı ekibimiz, 9 Kasım Cumartesi günü 20.30'da ise Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi 6. hafta müsabakasında Beşiktaş FIBA Banka'yı konuk edecek. Bu karşılaşmalarda Galatasaray taraftarının desteğini arkasına alarak galibiyet için sahaya çıkacak erkek basketbol takımımızın yanında olmak için tek bilet yeterli olacak. Bir kişinin en fazla 4 bilet alabileceği iki maçlık biletler Paso.com.tr ve Paso Mobil uygulamasında satışta. Her iki maçta da takımımızla birlikte aslan gibi savaşmak isteyen taraftarımız için bilet fiyatları şu şekilde. Courtside yan 1. sıra 8250 lira, Courtside yan 2. sıra 6500 lira, Courtside pot altı 1. sıra 6500 lira, Courtside pot altı 2. sıra 5000 lira, Courtside pot altı 3. sıra 3250 lira, Courtside pot altı 4. sıra 1650 lira, Saha içi 1 ve saha içi 2 1200 lira, Tribün 1 ve Tribün 2 500 lira, Tribün 3 325 lira, Tribün 4 250 lira.
Ve voleybola geçeceğiz. Voleybolda Galatasaray HDI Sigorta erkek voleybol takımımız bugün birazdan karşılaşma başlayacak. Fenerbahçe ile karşı karşıya gelecek.
Filede derbi heyecanı yaşanacak. Galatasaray HDI Sigorta, SMS Grup Efeler Ligi'nin 6. haftasında Fenerbahçe Medicana ile karşı karşıya gelecek. Rakibimizin ev sahipliğinde TVF Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda oynanacak karşılaşma Pazar 19.30'da başlayacak. Müsabakada Nurper Özbar, Tuncay Sevim hakem ikilisi görev alacak. 5. hafta maçında evinde ağırladığı Halkbank'ı 3-2 yenen Filenin Aslanları yenilgisiz bir şekilde yoluna devam ediyor. Son oynadığımız maçta Jean Patry 22 sayıyla en skorer oyuncumuz oldu. Ligde namağlup tek takım konumundaki Galatasaray HDI Sigorta 13 puanla ilk sırada yer alıyor. Fenerbahçe Medicana ise ligde 4 karşılaşmaya çıktı. Son olarak Spor Toto ile deplasmanda karşılaşan Sarı Lacivertli takım sahadan 3-1 mağlup ayrıldı. 6 puana sahip rakibimiz 8. basamakta bulunuyor. Fenerbahçe Medicana maçı öncesinde kanalımıza açıklamalar da yapıldı.
Fenerbahçe'yle oynadığımız bütün maçlar zor. Geçen sene de iki maçta çok zor geçti. Yarın da çok zor geçeceğini düşünüyorum ben. Halkbank maçını zor bir maç kazandık açıkçası. O anlamda çok moralliyiz ama yarınki maçı, derbi maçı her zaman atmosferi farklı. Yani iki taraf için de çok zor olacağını düşünüyorum ben. Yani evet, daha moralliyiz açıkçası. Tabii maç kazanmak, iyi bir takıma karşı maç kazanmak çok önemli bir şey bizim için. Yarınki maçın Fenerbahçe maçının olduğu bütün oyuncularımızla konuşuyoruz zaten. Bu maç hangi durumda olursa olsun çok önemli bizim için. Yarın da kazanıp galibiyet serimizi sürdürmek istiyoruz.
Lige çok iyi başladık. 5 maçımızı kazandık. Son maçta son Şampiyon Halk Bankası'nı 3-2 kazanmasını bildik. İniş çıkışlı bir oyunumuz vardı. Ama kazandık. Şimdi önümüzde derbi var. Bu maçın önemini çok iyi biliyoruz. İyi hazırlandık. İnşallah yarın burada çıkıp bu maçı kazanıp 6-6'ya yolumuza devam edeceğiz. Buna güveniyoruz, inanıyoruz. Camiamız da buna inansın. Bizi desteklemeye devam etsinler. Bu takım yavaş yavaş da olsa sezon başından bu zamana kadar iyi voleybol oynamaya başladı. Bunun da devamını inşallah yarın göstereceğiz.
Biz de iyi durumdayız. Bu bizim için önemli. Kalitesi çok yüksek bir maçtan çıktık. Şu anda hemen hemen hazırız. Son antrenmanımızı yapacağız bugün. Yolumuza devam etmek istiyoruz. Namağlup olarak devam etmek istiyoruz. Bizim için ligin en önemli maçlarından bir tanesi. Kazanmak için her şeyi yapacağız.
Galatasaray Daikin'de 7. hafta maçında Aydın Büyükşehir Belediyesi ile karşı karşıya geldi. Galatasaray Daikin maçtan 3-2 mağlup ayrıldı.
Galatasaray Daikin Vodafone Sultanlar Ligi'nin 7. haftasında Aydın Büyükşehir Belediyesi'ni konuk etti. Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda oynanan maça kadın voleybol takımımız Bongertz, İlkin, Ayçin, Karutaşu, Yasemin Güveli ve Dangubiç altısıyla başladı. Sarı Kırmızılı ekibimiz 25-15, 23-25, 19-25, 25-18 ve 12-15'lik setlerle mücadeleyi 3-2 kaybetti. Karutaşu 22 sayıyla en skorer oyuncumuz oldu. Ligde üst üste ikinci yenilgisini alan takımımız 7. haftayı 16 puanla noktaladı. S-Challenge Kupası 16'lı finaller turu ilk maçında Almanya'nın Wiesbaden takımını Salı günü ağırlayacak Galatasaray Daikin, Vodafone Sultanlar Ligi'nin 8. haftasındaysa 9 Kasım Cumartesi günü Türk Hava Yolları'na konuk olacak.
Bu haberle birlikte ana haber bültenimizin sonuna geliyoruz sevgili seyirciler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.